Arkadaşlar herkese merhabalar. Biz bu hafta sonu Kestel diye bir yere geldik. Burdur Bucak'a bağlı bir yer. Bizim çok hoşumuza gitti. Hiç gelmedik. Böyle bir yer olduğunu da bilmiyorduk. Ayrıca bizim Çomaklı'ya da yakınmış. Onu da öğrendik. Dönüşte kestirme yoldan gideceğiz. Şimdi size etrafın güzelliklerini de göstereceğim. Ayrıca biz burada doğal böğürtlen de yedik. Şöyle size bir gezdireyim.
Çok güzel ha arkadaşlar.
Arkayı görebiliyor musunuz? Arkamı. Çok güzel. Bakın su da akıyor burada. Dur anneciğim, ben şimdi size çeviriyorum. Bekleyin. Fatih kızlarıma su içiriyor. Doğal sudan. Hadi annem için. <laughs> Ay benim bile içesim geldi. Çok güzel bir yere geldik. Hiç aklımızda olmayan bir yerdi. Tesadüfen keşfettik. Bakar mısınız, su akıyor.
Arkadaşlar gerçekten yazın çok güzel olur.
Ha, kamp yerimi onu bilmiyoruz. Çünkü biz kalmalı gelmedik buraya bugün. Gezmek için geldik. Akşamüstü de alabalığımızı yiyip gideceğiz buradan arkadaşlar. Şöyle etrafı gezdireyim size.
Başka yerden bakalım.
Ceviz ağacı da var. Erik ağacı da var ayrıca. Su da akıyor. Koşun bakalım, harika bir yer keşfettik. Gerçekten bayıldım ben ya. Ay Fatih ne kadar güzel hayatım. Vallahi var ya, bir şey söyleyeyim mi? İstesek istesek böyle bir yer bulamayız. <clears throat> Ay sesim çatallandı. <clears throat> Of, hem yeşillik hem su. Tam bizim aradığımız şey. Ne yapacaksın anneciğim sen?
Arkadaşlar sular çok güzel ya.
Ha arkadaşlar sular çok güzel mi diyeceksin sen? Tamam de oradan, seni görüyorlar. De sen. De.
Güzel sular ama.
Evet. Evet sular çok güzel ama.
Aa, oraya girmiş baba. Ben de oraya girerim.
<clears throat> Yavaş, dikkatli bir şekilde babayı takip ediyoruz şu anda arkadaşlar. Şöyle. Huu. Allah. Hoppa.
İleride işletmeler var.
Öyle mi?
Ağaca bakar mısın?
Ay çok güzel ya. Bayıldım.
Meryem Alanya'da bayıldı.
Harika bir yer.
Önüne bir seni gidemiyor musun?
Bakar mısınız? Şır şır sular akıyor. Bu taraftan da akıyor. Aa, ya ben Kestel diye duydum ama Kestel'in böyle doğa güzelliği olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Beni takip et. Geri dönüyoruz.
Gelin bakalım. <clears throat> Sen Meryem'i şimdi bana bırakacaksın hayatım. Bir dakika. Hoppala. Geç hayatım. Meryem bana gel anneciğim sen. Hoppala. Yürü yavaş. Hoppa. Hadi bakalım. Yavaş. Bismillah. Bak bir dakika. İpek bekliyorsun orada.
Devam et. Elimi tutmana gerek
Al hayatım Meryem'i de oradan.
Çok güzel akıyor.
Harika akıyor. Bayıldım ben. Ay yine söyledim.
Gene bayıldım dedim ben yani.
<laughs>
Durmadan bayıldım diyor.
Ama gerçekten bayılacağım şimdi şu manzaraya. Harika oldu.
Şurada oturan resim çekiyor.
Evet.
Bak keşfettik gel.
Kızlar beğendiniz mi burayı?
Beğendiniz mi? İpek telefona söyle.
Beğendik, evet.
Gelsin mi diğer arkadaşlar da İpek?
Evet.
Bizi takip edenler gelsin mi anneciğim?
Evet.
Değil mi? Bence siz bizi takip edin.
Arkadaşlar gerçekten harika.
Biz keşfettiğimiz her yeri size böyle gösteririz arkadaşlar.
Haberiniz olsun. Tabii bu gıcık sineklerle de.
Ama suyun ve yeşilliğin olduğu yerde sinek olur anneciğim.
Evet.
Ay çok güzel.
Bunlar böğürtlen mi?
Ay aynen böğürtlen ben götürmeyeceğim.
Böğürtlen ama oradaki gibi değil hayatım.
Meryem atlama sakın ha. Ben boyun yetişmez.
Ben getiririm.
Hadi diğer tarafları keşfedelim.
Annem geri gelecek.
Buradan şöyle çıkalım. Diğer taraflara gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim mi diğer taraflara?
Evet.
Evet. Takip etti.
Hadi bakalım.
Şimdi yeşilliklerine gidiyorum.
Şu orta yer var ya. Böyle koru gibi gözüküyor. O çok güzel. Allah'ım. Bittim bittim.
Neden çekiyorsun ya?
Aslında ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Biraz önce çok sinirliydim. Bu yeşilliği ve suyu görünce bütün sinirlerim geçti. Bir de biz az önce hep beraber böğürtlen yedik.
Gelmen.
İyi oldu yani. Benimkiler yine su içiyorlar ya. Ya o sudan ben de içmek istiyorum.
Hayır.
Lütfen. Meryemciğim sen devam edebilir misin rica etsem videoya? Ben de su içmek istiyorum.
Tabii. Baba.
Çok doğal bir su arkadaşlar. Çok güzel.
Vallahi harika. Ben bile
Dur ben içireyim
Aa,
tadına baktım.
annem. Dur.
yeter galiba.
Dur ben içireyim.
Su istiyorum, su içeceğim, su içeceğim dedi.
Hoppala. İç İpek'im. Gel annem. Gel. Eğil, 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 eğil. Biz eskiden suyu böyle içerdik çeşmeden. Okullarda çeşme vardı eskiden.
Bardak.
Şimdi bir sudan daha atlayacağız. Hadi bakalım. Böyle sulardan atlıyorsunuz, çok güzel. Aslında yazın olsa daha güzel de. Hayatım sen tek tek atlatır mısın onları? Sonra ben atlarım. İpek bekle. İpek baba önce annem ablayı götürsün, sonra seni gelip alacak. Ya. Bakın size kısacık bir parkur heyecanı olmuş oldu bir nevi. Değil mi? Şimdi de ben geçeceğim arkadaşlar. Bir dakika.
Hadi anne, hadi anne, hadi anne.
Dur. Geçerim ben kızım. Hoppa.
El, tutun ellerini.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Şimdi başka bir yeri bulalım hadi.
Park bile
Bir dakika dur. Ne dedim Meryemciğim?
Park bile istemiyorum.
Gelmek istiyorum ben.
Neden? Doğanın tadını aldın değil mi? Çok güzelmiş değil mi? Doğanın tadını aldın tabii. Arkadaşlar bedava gezebilirsiniz. Para falan vermiyorsunuz. Yani illaki balık yemenize gerek yok.
Anne, park kafamdan boşaldı.
Gelip gezebilirsiniz bile. Park kafasından boşalmış. Ne demekse o? <laughs> Koş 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 koş. Koş. Biraz önceki park isteyen çocukları. Kızlar yavaş. Ha? Ne dedin sen aşkım?
Köpek var.
Ha yok, otelin öbür tarafında ama. Onlar bekçi köpekler galiba çocuklar. Bence orayı bekliyorlar sanırım. Huu, ne kadar büyükler, gördünüz mü? Gelin bakalım. Gelin, gelin.
Gene korkmayın kızım, korkmayın.
O var ya, oraya gireceğimizi zannetti annem. Ondan kalktı. Kızım demek ki korunması gereken bir yer orası.
Evet, durumu.
Bay bay.
Bay bay köpek.
Bay bay köpek.
3 tane var hayatım. Biz bir şey yapmayacağız sizin yerinize, merak etmeyin.
Bir şey yapmayacağız, geliyoruz biz.
Keyfinize bakın siz.
Geliyoruz biz, geliyoruz.
Evet, biz geziyoruz sadece.
Geliyoruz.
Sanırım şu kanalın içinden de su akıyor hayatım, değil mi? Yalnız aşağıdan da akıyor, yukarıdan da mı akıyor anlamadım.
Evet.
Efendim annem. Geldim, ne gördün?
Köpek olabilir.
Yavaş, çok ses yapmayalım. Bence de buraları köpekler bekliyor annem.
Evet.
Yalnız hem aşağıdan su geçiyor hem de yukarıdan su geçiyor.
Ay.
Yukarıdaki kanaldan da su akıyor. Aşağıdaki, biz buna arık diyorduk çocukken ama aşağıdaki arıktan da su akıyor. Ne kadar su bol maşallah maşallah. Ay keşke hep böyle olsa, sularımız tükenmese. Çocuklar bakar mısınız? Sanki yağmur yağıyor.
Evet.
<laughs>
Ya ben gördüm onu demin buradan geçerken.
Öyle mi annem? Bence kanalda su o kadar çok ki yukarıdan da akıtıyor.
Evet.
Uhu.
Burada da var çok güzel.
Hayatım iyi ki getirmişsin sen bizi buraya ya.
Ayrı burası girmek yasak diyor.
Allah'ım ne...
Sadece çarpı koymuş.
Fatih çok güzel ya.
Orası süper valla.
Ay gerçekten bayıldım yalnız.
Ben de.
Baksanıza şeyi, araba tekerleğini bile renkli renkli boyamışlar da.
Gerçekten harika. Ben bayıldım buraya. Ben de bayıldım.
Ben de, ah kızlarım da bana çekmiş. Aynı kelimeyi söylüyorlar hayatım.
Bayıldım.
Solumdan arık akıyor.
Ay ya hem göl hem yeşillikle su beraber oldu mu harika vallahi burası.
Ve sağımdan da kanaldan su akıyor.
Çok güzel.
Her yerden. İpek ne dedin sen, ben anlamadım İpek.
Anne, benim Oraya kayacak anne.
Senin için mi yapmışlar? Gördüm annem.
Anne.
Gördüm. Evet annem, şelale gibi akıyor. Çok güzel bir yer gerçekten.
Gerçekten. Harika bir yer gibi.
Ay bizi baba hiç yani
Gerçekten piknik bile yapabiliriz.
getirmiş.
Hani burası piknik bile yapılabilir.
Evet annem, piknik bile yapılır. Hiç de araştırmadan geldik burayı, değil mi annem?
Evet. Ama çok güzelmiş.
Evet, bayıldım.
Çok güzelmiş o. Şu anda burada bekli köpekler olduğunu söyleyelim.
Ay inanmıyorum. Çok tatlı.
O da onun yavrusu herhalde.
Evet.
Aynen.
Annem yanaşma. Annesi hırlıyor. Annesi şey zannedebilir bizi. Kendisine zarar vereceğimizi zannedebilir. Fatih, ayvayı görüyor musun? Yalnız şey, yapraktan çok ayva var hayatım.
Buraya gelmek isteyenlere bence söyleyelim bekli köpekler olduğunu, kocaman kocaman köpekler olduğunu bence söylememiz mantıklı.
Evet. Ne söyleyelim annem buraya gelmek isteyenlere? Doğru söylüyorsun annem. O zaman sen söyle anneciğim. Hadi.
Arkadaşlar buraya gelirken birazcık tedirgin olabilirsiniz. Çünkü burada çok çok kocaman bekçi köpekler var.
Evet. Gördünüz mü? Buraya geliyorlar ördekler. Yavrularıyla beraber. Ya annem korkma korkma annem.
Korkma kızım, bir şey yapmaz onlar. Onlar suya gidiyor.
Annem korkma. Onlar suya girecekler herhalde. Bak, ay bak arkadan bir daha geliyor bir yavru. <laughs> Tipe bak.
O yolunu kaybetti.
Göstereyim mi?
Böğürtlenleri göster.
Göster.
Gel Meryemciğim. Araba geliyor kenara çocuklar.
İpek kenara iç.
Bakın bunlar doğal böğürtlenler. Aşı böğürtlenden daha tatlıdır, daha lezzetlidir, daha güzeldir.
Evet. Bir, iki.
Çocukken bana annem toplardı, şimdi de ben kızlarıma topluyorum. Şimdi böğürtlen yiyince ellerimiz battı. Hem ellerimizi yıkıyoruz hem de su içiyoruz. Anneciğim sen eğilemedin, baba eğilsin kızım.
Bir daha, bir daha.
Sonra içine cüp diye düşüverirsin Meryem bak.
Tamam gel.
Bir daha su.
Bir daha su, bir daha su. Su içesi geldi su tatlı oldukça.
Su içsem çok susadım.
Ama su da çok tatlı. Değil mi? <laughs> Doğal su çok tatlı.
Bir daha. Evet.
Sanırım yoğunluk başladı bence. Herkes gelmeye başladı. Kız kikirdeme bir de. Boğazına su kaçacak.
Dedemin arabanın aynısı bak.
Evet. Ne anne?
Dedemin
Evet, dedenin arabasının aynısı anneciğim. Ay vallahi benim de su içesim geldi ama neyse ben sonra içerim, tamam.
Ben de su, ben de su.
Ben oradan su alamam şimdi eğili.
Ya şimdi içtin ya, bir daha mı içeceksin?
Ay İpek. İçe içe bir hal oldun kızım. Çocuk demek ki elden su içmek istiyor.
Şimdi parka geldik arkadaşlar. Bu benim çocukluğumdaki eski parklardan. Belki biliyorsunuzdur. Bütün oyuncakları demirden yapmışlar.
Ellerini kollarını bağla.
Şimdi ben de kızlarımla sallanıyorum.
Öğretmeni dinle.
Hadi bakalım. Az da böğürtlen bulaşık kalmış. Meryem.
<laughs>
Ben de sallanmak istiyorum ya.
Sallan anne.
Sallanayım ben de.
Sallan.
Hadi bir deneyeyim ben de. Arkadaşlar. Ben de sallanıyorum salıncakta Meryem kızımla beraber. Özlemişim sallanmayı vallahi.
Bismillah.
Annem. Anne kız sallanıyoruz biz. Ay çok güzelmiş. İyi ki çocuklarım olmuş vallahi. Tekrar çocukluğumu yaşatıyorlar bana.
Evet arkadaşlar. Annem şu an çocukluğunu yaşıyor.
Evet.
Salıncakta sallanıyor gördüğünüz gibi.
Özlemişim sallanmayı. Şimdi balık yiyecek olduğumuz restorantın oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle yorulur ya. Hep yoruluyor, o yüzden babama verdik, şu an gidiyor.
Evet, onlar önden karavanla gidiyorlar. Biz yürüyerek gidiyoruz. Biz Kestel köyünde Acar Restorant'a geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan giriş yapıyorum. Girişi gayet güzel. Harika bir manzarası varmış. İlk defa burada balık yiyeceğiz. Biz alabalık yiyeceğiz. Et de var ama karar sizin tabii ki. Benim kızlarım yine parkı bulmuşlar. Yine bulmuş benim kızlarım parkı.
Ya istedi, ne yapayım?
Aa, benim kızım kardeşini mi sallıyor? Aa, ne güzel. Salla annem, ben şu etrafı bir göstereyim, tamam mı arkadaşlara? Geldiğimiz restoranta arkadaşlar tam böyle kenarından su akıyor. Bakın insanlar suyun içine girmişler. Yaz ayı olsaydı aslında ben de girecektim. Çocukları da katacaktım ama şimdi Ekim ayı olunca biraz soğuk su. Hop. Tut topu tut, topu tut, topu tut önce. Allah gitti. Dur, alabilecek misin? Ama bir şey söyleyeyim mi? Köyünüzü çok beğendim ben yakışıklı ya. Bayıldım. Ben buraya ilk defa geldim biliyor musun? Demek sen beni takip ediyorsun ha? Hoşuma gitti. Yeriniz de çok güzelmiş, dayının restorantının yerine bayıldım. Çünkü Hem su kenarı akıyor böyle manzara olarak. Hem yeşillik.
Şurada da bizim balıklarımız var.
Muhteşem bir yer. Hangi balıklarınız var?
Şurada balıklar var.
Siz o balıkları yetiştiriyor musunuz?
Evet. Biz balıkları alıyoruz, size veriyoruz.
Hmm. Hmm. Öyle mi? Bize pişirip de veriyorsunuz, servis ediyorsunuz.
Evet.
Peki sen buraya dayının yanına gelince yardım ediyor musun yoksa sadece vakit mi geçiriyorsun burada?
Ediyorum. Ediyorum. Bazıları ediyorum.
Aferin sana delikanlı.
Her zaman etmiyorum ama bazıları yapıyorum.
Hmm. İyi bakalım, tamam.
Ekmek falan su götürüyorum.
Aferin sana, aferin. Biz de orada iki tane hamak var ya yan yana. O iki tane hamağın yanında oturuyoruz.
Ama dikkat düşüyor.
Gelirsen tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz, sana iyi oyunlar. Teşekkür ederim. Ne diyordum arkadaşlar, yarım kaldı. Geldiğimiz yer gerçekten çok güzel. Hem su akıyor, hem yeşillik var, hem harika gözüküyor. İnşallah tatları da güzeldir. Şimdi Fatih'in yanına gideceğim. Meryem hadi babanın yanına gidelim annem bir. İpek gel annem, hamakta sallayayım seni. Gel.
Şey balıklar şurada.
Hadi. Tamam, gideceğim balıkların yanına. Tamam mı? Şöyle size bir gezdireyim.
Abla ben de
Kızım da hamak keyfi yapıyor.
değil mi?
Meryem güzel mi annem hamak keyfi?
Abla sana.
İpek sen de ötekinde sallan annem. Hadi baba bindirsin seni.
Hayır baba sen beni
Hayır, oraya binmek istiyor babası.
Yok demin öbür türlü tedirgin olur.
Ha, anladım. İpek de diğer hamağa biniyor şimdi. Oh gel keyfim gel. Yat annem. <laughs> Meryem tesadüfen geldik ama güzel bir yermiş değil mi annem? Ben balıklara bakmaya giderken benimkiler kızartma yemeye başlamış bile. Hı. Benim patates canavarım başlamış bile yemeye. İpek bu kadar mı çok seviyorsun annem bu patates sen? Güzel kızım.
Çok mu seviyorsun?
Evet, balıklarımız geldi. Şimdi yemeye başladık.
Ama patates
Görsel olarak çok güzel. İnşallah tadı da güzeldir. Annem patatesle de çok doyurmayın ama karnınızı lütfen. Ben biraz soğusun diye bekliyorum, balığı yiyeceğim de kiremit olunca geç soğuyor.
baba soğusun diye ben balığı yemiyorum. Tamam mı?
Tamam kızım, soğuklarından vereceğim ama.
Ben de sana vereceğim Meryem kızım, tamam mı anneciğim? Evet arkadaşlar. Şimdi karnımızı doyurduk. Gözümüz yollarda. Artık karavanımıza doğru yol alıyoruz şimdi. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz seviniriz.
Like atmayı da like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Neyi unutmasınlar anne?
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.